Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Malzemelerimize geçelim. iki yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Burada baharatlarım var. Tavuklarımı baharatlı yapacağım. Tuz, pul biber, kekik, fesleğen, zerdeçal, köri ve karabiber kullanacağım. Burada kemikleri ayrılmış sekiz tane kalça butum var. Pirinçlerimi de suya koydum. iki su bardağı pirinçten pilav yapacağım. Ee, aldığı kadar su ve tuz ekleyeceğim. Onların miktarlarını yazmıyorum arkadaşlar. Öncelikle tavuklarımı haşlamakla başlıyorum. Burada su ısıtmıştım. Biraz zamandan tasarruf etmek adına. Bunu ekliyorum. İçine tavuklarımı ekleyeceğim. Böyle göz kararı tuz ekliyorum içine. Tavuklarımı ekliyorum şimdi. Tavuğumun suyuyla pilavımı yapacağım. Böyle karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi pilavımızı yapmaya geçiyoruz. Ee, pilavımızın pirincini önceden sıcak suya koydum. iki su bardağı pirinci sıcak suya koydum. İçerisine de bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bu şekilde pilav çok daha güzel oluyor. Pişirmesi daha kolay oluyor. Şimdi bunu süzeceğim ve pilav yapımına geçiyorum. Pilavımız için yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Birazcık kızmasını bekliyorum yağın. Şimdi pirinçlerimi ekliyorum ve çok iyi bir şekilde kavurmaya başlayacağım. Pirinci güzel kavurmak çok önemli. Böyle pirinçlerin yüzü kıtır, hafif kıtır olana kadar kavurmamız gerekiyor. Bir yemek kaşığı tereyağımı da şimdi ekledim. İlk etapta yanmasını istemediğim için pirinçleri koyduktan sonra ekliyorum. İyice kavurmaya devam ediyoruz.
Pirinçlerim iyice kavruldu. Şöyle göstereyim. Şimdi bir bardak, şöyle bir su bardağı tavuk suyu ekliyorum. Birazcık da su ekliyorum. Tamamen tavuk suyuyla yapmıyorum. Bana çok ağır geliyor. Siz istiyorsanız tamamen tavuk suyuyla yapabilirsiniz. Üzerine geçecek kadar su ekledik ve altını kıstık. Tuzunu da ekleyip kapağını kapatıyorum. Kapağını sürekli açmıyorum çünkü demlenen pilavın kapağı sürekli açılırsa pilav güzel pişmiyor. Tuzunu ekledim. Birazcık da limon suyu sıkıyorum ki pilavımın rengi beyaz olsun. Şöyle iki üç damla yeterli oluyor. Şimdi tavuklarımı didikleyip baharatlayacağım. Ee, pişen pilavımın üzerine dizeceğim bunları. Tavuklarımı didikledim. Şimdi tenceremde baharatlayacağım bunları. Tavuklarımı ekledim. Birazcık tereyağında çeviriyorum. Çok az tavuk suyu ekliyorum. Baharatlarımı da ekleyip hepsini karıştırıyorum. Bu şekilde gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle köri ve fesleğen tavuğa çok yakışıyor. Birazcık çevirdikten sonra ocağın altını kapatacağım. Pilavım da hazır. Servis edeceğim birazdan. Pilavım pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten tane tane oldu. Tavuğum da hazır. Limon suyunun etkisiyle de böyle bembeyaz bir pilav elde ediyorsunuz. Şöyle göstereyim. Pilavım servise hazır arkadaşlar. Şu şekilde. Tane tane bir pilav oldu. Yanına ayran ve turşuyla da yiyebilirsiniz.
Bu şekilde denerseniz gerçekten çok lezzetli oluyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.